Merhaba, iyi günler arkadaşlar. Bugün Commandos'un ikinci bölümüyle devam ediyoruz. İkinci bölümde iki yeni eklenen komandomuz var arkadaşlar, bizimle beraber bu görevde iki yeni komando daha var. Görevimiz karşı tarafta bulunan şu yakıt deposunu yok etmek. Nazilere ait bu yakıt deposunu yok etmek ve kamyonla buradan kaçmak. Gördüğünüz gibi şu kamyon, Nazi kamyonu birazdan buraya park edecek. Biz şu yakıt deposunu yok edip bu kamyonla komandolarımızı bölgeden kaçıracağız.
Yes, sir.
Oyuna geçelim.
Coming right over, sir.
Dalgıçımızla şu 3 Nazi askerini, Alman askerini etkisiz hale getirmek istiyorum.
Righto, sir. Immediately, sir.
Öncelikli olarak. Gördüğünüz gibi ayak izlerinden şüphelenen ilk Nazi askeri bize doğru geliyor.
Understood, sir. Righto, sir.
Etkisiz hale getirdik. Hemen şu arkadaşı etkisiz hale getirdim.
Immediately, sir. Coming, sir. Yes, sir. Coming right over, sir.
Ein Verletzter!
Coming, sir. Coming right over, sir.
Evet. Buradaki cesetten işkillendi.
Yes, sir. Righto, sir. Understood, sir.
Evet. Üçünü de imha ettim arkadaşlar. Şimdi Sniper'a geçiyorum.
Yes. Coming.
Bu arkadaş sniper.
Mm-hmm.
Keskin nişancı.
Right.
Hemen karşı kıyıyı gözetleyen, devreye gezen şu iki Nazi askerini bu sniper arkadaşla yok etmemiz gerekiyor.
Yep. Coming. Okay. Mm-hmm.
Bu arada vakit kaybetmeden şu üç arkadaşı da hemen şuraya gönderelim.
Righto, sir. Okay.
Yes.
Hızlı bir şekilde sniper arkadaş da ilk önce şunu
Understood, sir.
Yep.
öldürelim.
Consider it done.
Right.
Okay, sir.
Sonra buraya geçelim.
Yes, sir. Coming right over, sir.
Dalgıç arkadaşı buraya getirelim.
Yep.
Yes, sir. Coming, sir. Mm-hmm. Coming. Yes, sir.
Bombacı arkadaşı da buraya gönderelim. Sniper arkadaş.
Yes.
Sniper'ı alsın. Hemen şu kayanın
Affirmative, sir.
Mm-hmm. Yep.
bu tarafından öldürelim ki şu devreye gezen arkadaşlar ölü Nazi'yi görmesin.
Yep. Coming.
Yes, sir.
Evet.
Yes, sir. Coming, sir.
Botla karşı tarafa geçiyoruz.
Coming right over, sir.
Yes.
Evet, bombacıyı geçirmiştim.
Yes, sir.
Evet, bu arkadaş bombacı arkadaşlar.
I'll be right over.
Buna bombacı mülayim diyeceğim ben.
Mm-hmm.
Yeşil bereyi de geçirdik.
Coming over. Yes, sir. Immediately, sir.
Dalgıç arkadaş.
Coming, sir.
Evet, burayı toplasın.
Understood, sir.
Botu toplasın ve karşı tarafa geçsin.
Yes, sir.
Yes.
Sniper arkadaş buraya gelsin.
Yep.
Ayağa kaldıralım bunu da.
Right. Yep. I'll be right there.
Sadece şoförle sniper arkadaş burada kaldı. Dalgıçta onları da geçireceğim. Az önce geçen gemi devriye gemisi olduğu için sürekli devriye atıyor.
Mm-hmm. I'm coming! Yes, sir.
Dikkat etmemiz gerekiyor o yüzden.
That's easy. Coming.
Yeşil bereyi duvara tırmandırdım arkadaşlar. Tırmanma özelliği bir tek onda var.
Just leave it to me.
Ve merdiveni aşağı indirdim.
I'm coming!
Yeşil bereyle şu Alman askerini de etkisiz hale getirmeye çalışacağım.
That's easy.
Hayır hayır. Evet.
Consider it done.
Bir hata yaptık. Evet.
Okay. Come on over. Just leave it to me.
Şurada duralım. Evet. Bot gördüğünüz gibi gemi Alman gemisi devriye atmaya devam ediyor. Gördüğünü indiriyor arkadaşlar. Bu makineli silahı var. Dikkat etmek gerekiyor bunda. Çok tehlikeli.
That's easy.
Şu Alman askerini yok etmek istiyorum.
I'm coming! Just leave it to me.
Cesedini de şuraya götürmek istiyorum.
Coming.
Hemen
Yes, sir. Coming right over. Sir.
dalgıçla şu iki arkadaşı karşıya geçirmek istiyorum.
Okay. Mm-hmm. Yes, sir.
Zaman kaybetmeden birazdan gemi gelecek bir daha çünkü devriye gemisi.
Coming, sir. Coming right over. Sir. Understood, sir.
Evet, sniper'ı da indirelim buradan.
Yes. Yep. Right. Yes, sir. Fine, sir. I'll be there in a moment. Yeah. Mm-hmm.
Şoför arkadaşı da indirelim.
Sure thing. Yes, sir.
Dalgıç arkadaşı da indirelim.
Immediately, sir.
Botu toplayalım.
Righto, sir. Yes, sir. Okie dokie. Yes, sir.
Evet, bombacı arkadaşı buraya gönderelim.
Immediately, sir. I'll be right over. Consider it done, boss. Okay.
Üçünü de çıkartalım.
Yep. Understood, sir.
Üçünü de indirelim.
Finally, some action. Okay, sir. Coming.
Evet, üçünü de buraya göndereyim. Bu arada
Righto, sir.
sniper bana lazım arkadaşlar.
Okay.
Sniper'la şu arkadaşı öldüreceğim.
Coming.
Nöbetçi arkadaşı öldüreceğim.
Right.
Çünkü şurada çok tehlikeli bir dörtlü devriye gezen Alman askerleri var.
Mm-hmm. Yep. Mm-hmm. Come on over.
Kaçarken sıkıntı oluşturacaklar. Kamyonla kaçacağız arkadaşlar. Bu arada onun elinde hala ceset varmış.
Consider it done.
Onu indirelim.
Okay. Just leave it to me.
Evet. Şimdi sniper arkadaş da şu arkadaşı indirelim.
Yep. Mm-hmm.
Ve bindirelim arabaya.
Coming. Yep. Mm-hmm. Come on over.
Cesedi alayım ben. Almadan önce bir dakika.
Okay.
Şu kapıyı açmakta fayda var. Heh.
I'm coming.
Yanlış yaptım.
Consider it done. Coming.
Kapıyı açalım. Evet. Cesedi de alayım.
Okay. Coming. Come on over.
Burada devriye gemisi geliyor.
I'm coming.
Evet.
That's easy. Coming.
Kamyona bindirelim bu arkadaşımızı da.
I'm coming.
Yeşil bereyi de kamyona bindirdik.
Yes, sir. Understood, sir.
Şu an burayı patlatabiliriz arkadaşlar.
Consider it done.
Bombacı arkadaşlar bomba düzenimizi kuracağız.
Affirmative, sir. Yeah.
Ve burayı patlatacağız. Şoför arkadaşlar kamyonu kaçışa uygun hale getiriyorum.
Right away. Sure thing.
I'll be right there. Right away.
Evet, kaçışı
Okie dokie.
hazır hale getiriyorum arkadaşlar.
Right away. Okie dokie.
Kamyonu ayarlıyorum, evet. Şimdi şu devriye arkadaşlar, devriye gezen Alman askerler tehlike arz ediyor. Çünkü kamyonu tarayıp patlatabiliyorlar bunlar. O yüzden bunların devriyelerinin tamamlamalarını bekleyeceğiz.
Yes, sir.
Tekrar şu taraflara falan geldiklerinde burayı bombacı mülayimle patlatıp kamyona bindireceğim. Bütün askerlerim zaten şu an kamyonda kaçışa hazır haldeler. Ve kamyonu şuraya sürüp oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bombacı arkadaşım bir diğer özelliği de şu kurt kapanını kurabiliyor olması. Bu da bir düşman tuzağı atıyorum. Gizlice şuraya kurt kapanını kurarsam buradan geçerken bu arkadaşlar takılınca patlıyorlar arkadaşlar, ölüyorlar arkadaşlar.
Yeah, sure thing. Yes, sir. Understood, sir.
Tuzağa yakalanıp ölüyorlar. Evet, bombacı arkadaşın bombasını kurdum.
I'll be there in a moment. Yeah.
Bombacı arkadaşı bindiriyorum kamyonuma.
I'll be right there.
Kamyonumu da gönderiyorum.
Okie dokie. I'll be right there.
Gördüğünüz gibi saatli bomba patladı. Alarm çalındı.
Right away.
Kışladan Alman askerleri çıkmak üzereyken oyunu biz kazanıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. 3. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.